Sevgili hastalarımız, bugün sizlere yapay mesane tedavisi hakkında görüşlerimi sunmak istiyorum. Yapay mesane derin kas tabakasına geçmiş mesane kanseri tedavisinde kullanılan oldukça etkin bir tedavi yöntemi. Ne anlama geliyor yapay mesane? Şöyle düşünelim, kendi ince bağırsağınızdan kendinize yeniden bir organ yapıldığını hayal edin. Bu şu demek, kendi ileum dediğimiz ince bağırsağın bir bölümünden yeniden bir mesane yapma ameliyatı. Nasıl bir avantajı var bunun? Evet, dışarıda herhangi bir aparat, herhangi bir torba, dışarıya akan herhangi bir idrar olmadan doğal yollarla idrar yapmak anlamına geliyor bu. Eğer doktorunuz size yapay mesane ile ilgili herhangi bir bilgi vermediyse ya da karın cildine bağlanma şeklinde bir ameliyat önerildiyse tekrar ikinci bir görüş almak için bizimle de iletişime geçebilirsiniz. Herkese sağlıklı günler diliyorum.